Selam gençler, çember analitiği yapıyoruz. Soru yakalım. K noktası verilmiş 6'ya eksi 2, x kare artı y kare eksi 8'e eşittir 0 çemberine teğet parçasının uzunluğu. Teğet parçasının uzunluğu. Arkadaşlar formülcüler varsa aramızda dinlesin. Noktayı yerine yaz kök içerisinde. Bu kadar basittir. Yazalım. 6'nın karesi 36, eksi 2'nin karesi 4, çarptım 16, topladım kök 56 yani kök 14. Hocam hiçbir şey anlamadım ya. Formül formül de. Formülsüz çözelim arkadaşlar. Tamam. X kare x kare olarak kalsın. Y kare eksi 8 ya arkadaşlar ben bunlarda D, E, F formüllerini falan kullanmıyorum. Tam kare açalım. Hep lazım olacak bize. Y kare eksi 8y nereden tanıdık geliyor? Y eksi 4'ün karesi. Ama hocam açtığımızda artı 16 lazım. Tamam sorun yok. İki tarafa da 16 ekleyebilirim ben. İki tarafa bir şey eklersek bir şey değişmez. O zaman merkezimiz ne oldu arkadaşlar? 0'a 4. Yarıçapımız kaç yaptı? O da 4 yaptı. Harikayız. 0'a 4 burada arkadaşlar. Dışarıda bir nokta seçelim. K noktası 6'ya eksi 2. Arkadaşlar teğet parçası. O zaman bu çembere bir tane teğet çiziyorum. Merkezden teğete indiğim 4 dik. Yani burası yarıçap uzunluğu kadar 4. Hocam 2 nokta biliyorum. Aradaki uzaklığı hesap ederim. Evet ederiz. Hadi yapalım. 6 eksi 0'dan 6. Eksi 2 eksi 4'ten eksi 6. 6 kök 2 arkadaşlar. Yani kök 72 geldi hipotenüsümüz. Bize teğet parçasını soruyor. Yap Pisagor. 6 kök 2'nin karesi 72. 4'ün karesi 16. Çıkartırsam 56 yani 2 kök 14. Biraz önce formülle de bunu bulmuştum ama formülü unut gitsin. Benden yeto. Görüşmek üzere.